Merhabalar. Az önce e, Biricik aradı beni. Huzur evinde olduğunu söyledi. Ee, Sibel'cim dedi, ben seni izleyemiyorum. E, tuşlu telefonum var şu an elimde. E, dokunmatik olan telefonum arızalandı. Huzur evinin müdürüne verdim. E, tamir ettirecek. on gün sonra bana getirecek dedi. Tamam Biricik dedim. Tamam. Ardından e, yine aradı beni. E, yine konuştuk. Yine konuştuk. Çünkü e, bundan önce yapmış olduğum bir videoda e, biraz küfürlü konuştum. Ondan dolayı e, tekrar söylüyorum. Yani Ali diyeyim. Ali. Gerçek adıyla hitap etmem daha güzel olur. Çünkü benim adım Sibel Baysal Tüpçü. Ha. Biricik beni bu, e, bunca zamandır beni aramıyordu. Ben birkaç kere aradım onu. E, bakmadı. Sonra hiç aramadım. Sikime bile takmadım. Yani. Burada Okşan'ın rolü var. Ali Büyük'ün. Şimdi burada Günnur diyor ki ne? Her bokuma karışıyor Günnur. Bilip bilmeden. Sen diyor. Neden diyor. Onun bunun özellikle Ali Büyük'ün diğer ismini veriyorsun. Reklam amaçlı. E gel o zaman Günnur Topu. Gel. Gel. Hadi gel, seni dinleyeceğim. Benim yayınıma kim kapatırıyorlar? Onu etiketleyen olursa engellerim.
Evet. Birisi top okşanı engelledi. Şey e, yazdı. Ben de yazan kişiyi engelledim. İşim gücüm yok. Ali Büyük'le mi uğraşacağım ben? Onlar benimle uğraştı, ne oldu? Yerin dibine değil. Kazdıkları kuyunun dibine düştüler. Günnur'da işte işte şey etiketleyen olursa engelliyorum zaten. Etiketime ne ya? Madem öyle bir şey yapıyorsunuz, Melisa Geze'yi etiketleyin. Çünkü adalet mülkün temelidir. Dedim, beni hastaneye gönderdiler. Ne oldu? İcralık evime. <laughs> Sinir gülüşü bu. Yani çünkü onun arkasında Ali Büyük var. Ali Büyük'ün yapmış olduğu İzmir'deki olayı Sosyete Hande bana açıkladı. O kadar dokunmuş ki ciğeri yanasıca yanıyor zaten. Ha. Yani mesela ben çorculuk yaptım, yüz kırk sekiz madde, yüz kırk dokuz maddeden içeride. Ama sen de, o da bana iftira attı. Ne dedi bana? Ben ona iftira atmadan Sosyete Hande'nin bilgilerini, canlı yayınımda konuşmalarını alenen e, insanlar izledi. Ama kalkıp da Sibel Baysal iki tane Lubunya'ya ebedi kokuriye naşlattı, işte bilmem ne şudur budur deyip de ben onun da intikamını almak iste, e, istemedim. Çünkü niye? Bunu söyleyen Sosyete Hande. Benim alnım ak. İki tane lalü. Keşke devlet bana ceza vermezse. İki değil, iki bin kişiyi ebedi kokuriye naşlatsam. Hak ediyorlar.
Yakında İzmir'deyim. Hande'ye de uğrayacağım. Bir de Hande'nin e, ağzından duyacağız orada. Gizli çekim olmaz bende. Hande anlatır. Hande benim yirmi dört yıllık eşimin, Fuat'ın kardeşi Murat'la birlikte olan, hatta bizden daha eskiler. otuz sene diyelim. Bir de kendi ağzından tekrar e, dinleyelim. Değil mi efendim? Nasıl Sibel Baysal gidiyor bir kasaba manava, e, her şeyini e, sizlerle paylaşıyor? Yani soru sorulacaksa abla keşke Fuat'tan ayrılmasaydın. E niye kız? Günnur var benim e, hayatımda. Ben Günnur'u seviyorum. Ha, bu Mehtap'la e, şey içinde diyorlar ki ne? E, senle dalga geçiyorlar. Mehtap'la Perma için. Senle dalga geçiyorlar. Senin yayınına geliyorlar. E, bunlar senle dalga geçiyorlar. E, entrika, e, macera peşindeler diyorlar. Ben de e, buradan diyorum ki ne? Perması olsun, e, şeyi olsun, e, Mehtap'ı olsun. Ben bunlardan bir zarar görmedim. Saygısızlık görmedim. Beril var Almanya'da. E, Feride var. Bunlardan da ben bir saygısızlık görmedim. Hatta dün değil, evvelsi günü bir yayında böyle sabaha karşı kalktım böyle kahve içerken. Baktım ki Duru hanımefendi yayın açmış. Ee, ben de izleyici olarak katıldım. Yani o kadar da bana söylediler. Dediler ki ne, Sibel Hanım müsaitsen gel dediler. Dedim müsait değilim dedim. İzliyorum sizi. Ondan sonra e, kim geldi?
Duru vardı. Biri Bunya vardı. Laura mıydı? Herhalde oydu. Ee, sonra Beril geldi. Sonra Zümrüt geldi. Akabinde e, benim e, aşkınla olan aşkını karalıyordu orada. E, ben de e, gerçekten aşkını sevmem. Sevmem. Çünkü niye? İstanbul, Beşiktaş, Palandöken adresinde İstanbul'da oturduğunda, şu an Adana'da ikamet ediyor. Ben ona gittiğimde, misafir olduğumda karşımda el, e, yeşil elma yedi. Benim canım istedi. Ben de bana da ver bir tane dedim. Ameliyata gitmiştim. Estetik ameliyatına gitmiştim. Vermedi. Vermedi. Zümrüt de şeyi e, karılarkeni dev aşkını e, Beril hanım, hanımefendi de oradan dedi ki ne? Zümrüt sana çok ayıp oluyor dedi. E, neden dedi? Hani e, böyle bir şey söylüyorsun hakkında. Burada olmayan bir kişi hakkında veya eski arkadaşınız dedi. Beril Hanım. Vermedi, e, hayatım vermedi. Karşımda elmayı yedi. E, yeşil elma. Ben de ameliyata gitmiştim o zaman. Estetik ameliyatına. E, evinde kaldım. Avukatımla birlikte gittim. Avukatımda da param vardı. E, dedi ki ne? Bir oda bir gözde, e, bir oda bir e, şey küçük bir e, şeyde evde oturuyordu. Ben Züm, e, Zinnur'u orada tanıdım. Beyaz köpeği vardı, Kaniş. Niler Albayrak'ı. Ha, o beni hatırlamaz. Çünkü o zaman saçım sarıydı. Şey aman pardon, çok özür diliyorum. Siyahtı. Ha, Bülent Ersoy'a götürdü mü beni? Götürdü. Dev aşkım. Götürdü. Ama nasıl götürdü? Eve gelen bir koli bana teriz oldu. Yani. Ee, biri buraya daha vardı, Burçin. Şu an herhalde ee, Almanya değil de farklı bir yurt dışında. Bülent Ersoy'a gittik efendim. Ee, neydi o şey ya? İstanbul'da.
Bülent Ersoy'un çıktığı bir yer Çakal Gazinosu'na gittik. Laço beni gördü o Devaşkı'nın evinde. E hadi götürelim sizi diyerekten. Gittik. Burçin vardı, Laçovari. Devaşkın vardı. Ben vardım. Bir tane bana tariz olan Laço vardı. Ama avukatımla birlikte gittiğimde avukatımı kendi evine kabul etmedi. Avukatımla neden gittik Devaşkın'ın evine? Pembe kirpik çıkartmaya. Hüsnüken Sibel olacağım. Avukatını kabul edemem dedi. Çünkü niye? O da biliyor sermayenin nereden geleceğini. Devaşkın. Avukatın gitsin dedi. Laleli'de e, oteller var dedi. Paramda avukat da avukata benim gibi e, piyçi. Nedim Bey Mersin'de. Öldü mü kaldı mı bilmiyorum artık. Yaşlıydı. Uzun zamandır da biliyorsunuz efendim e, ne Adana'ya ne e, Mersin'e gitmiyorum. Annemden dolayı. Sonrasında Lale'yi, Laleli'ye gönderdiğinde Devaşkın avukatımı yat ertesi günü e, Beşiktaş Adliyesi'ne gel dedi. Ay benim paralarım da avukatım da avukatım da piyiz e, ayran içiyor. Saat tam onda Beşiktaş Adliyesi'ne avukatım geldi. Biz de Devaşkın'la beraberiz. E ne oldu dedim. E, deber nerede? Para nerede dedim avukata. Sarı yerde dedi bir otele gittim dedi. Rus kızları beni soydular dedi. Piyiz içmiş olsa o kadar para vardı ki. Ya, yazıklar olsun sana Devaşkın. Bir avukatı kendi evinde. Ben Lubunya'yım ya. Karşında da elma yedin, bana da vermedin. Avukata olan para da gitti Sarıyer, e, Sarıyer mi? Öyle bir yerde Ruslar tarafından avukatımı çorlamışlar. Parayı. E şimdi E şimdi efendim soruyorum. E Dev Aşkın. Sen tamam Bülent Ersoy'a götürdün ama kim aracılığıyla götürdün? Bilaço geldi bana tariz oldu orada. Simsiyah saçlarım var. O resmi bulayım. Dev Aşkın da var. Burçin de var. Üçümüz. Karşınızda da Bülent Ersoy var. Çakıl Gazinosu'nda. Onu da paylaşacağım. Nasıl Hüsnü Baysal mavi pembe kimliğimi paylaştıysam bunları da paylaşacağım. Ama aramam lazım. Bulmam lazım. Yeşil elma bana çok koydu. Bir, ikincisi avukatımı bir günlüğüne kabul etmedi. Sarıyer'de Ruslara soyuldu. Zaten avukatım da pizmandı. Benim gibi. İçerse verdi. Mersin'den e, uçakla geldik İstanbul'a. Evet. Yani. E, Zümrüt de yaramaz. Dev Aşkın da yaramaz. Çünkü Zümrüt çok konuşuyor. Ortalık ortam bozuyor. Muhabbeti sarmıyor. Her insanı e, karalıyor. Ona iyi davransan iyisin. Doğruları konuşursan kötüsün. Bundan dolayı e, yani Beril hanımefendi vardı efendim. Konu bundan dolayı açıldı. Yeşil Elma'dan, avukattan, e, Laleli Beşiktaş Palandöken'deki oturduğu evden Niler Albayrak'ı da Zinnur'u orada tanıdım ben. Oraya geliyordu. Dev Aşkın'a geliyordu. Kaniş köpeği vardı. Yani Niler beni o zaman diyor ki ne hatırlamıyorum diyor seni. Çünkü e, çok gençtim. E, saçım siyahtı. Belki de Beril Hanım e, orada Sibel Baysal e, hani önce Zümrüt e, Sibel şey e, Dev Aşkın'ı karalıyordu. Beril Hanım araya girdi. E, dedi ki ayıp değil mi sana dedi. Neden dedi e, şey yapıyorsun? Ben de oradan yazdım. Beril Hanım dedim. Ben İstanbul'da evinde bulunduğumda e, bir yeşil elmayı karşımda yedi. Bana elma vermedi. E düşünün. Şu an benim sikim olmuş olsa daşaklarım şişer. Çünkü karşımda yiyor. Hamile olsam e, düşük yaparım.
Yani olay bu efendim. Evet Devaşkın, e, Messenger odalarında yüz yaşında doksan dokuz yaşındaki annene, annen diyordu ki ne, karnım acıktı. Bekle, bekle. Her şeyin saati var. Bekle. Tamam anne, veriyorum sana. Tamam anne, veriyorum sana. Pislik burunlu. E ne oldu? Annenin temelinin üstüne ev yaptın. Kaç kat çıktı? Ha? Alma annenin ahını. Alma. Bakalım. Su bile vermiyordun. Öbür odada neler yapıyordun? Facebook'tan veri olaraktan indiririm. Tamam. Devaşkın. Neydi bu ibnenin adı? Şey, Nüket. İstanbul'da Palandöken'de kaldığımda onun evinde avukatımla birlikte gittiğimde de e, orada da Nazan ismini kullanıyordu. Ama gerçek ismi e, Nüket. Hadi bakalım. Anneler ölse dahi her zaman kutsaldır. Evlatlarımız öyle, yeğenlerimiz öyle. Ama bu şekilde lanet verici, dehşet verici bir elma. Evet, bir elma. Bana vermedi elmayı. doksan dokuz yaşındaki annesine de Messenger odalarında biz çok gördük neler çektirdiğini. Kadın bir bardak su istiyordu. Adana'dan da bir dava gelmesini talep ediyorum efendim. Devaşkın Nüket, Urfalı Devaşkın.